Hepinize selam dostlar, ben oyun doktorum. Bugün sizlerle birlikte Gym Simulator iki bin yirmi dört'ü oynuyoruz. Bu oyun bu aralar bayağı ünlü oldu. Biz de dedim girelim bir spor salonu açalım. Neden açmıyoruz dedim arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya şimdiden like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Öyleyse hadi sporumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar spor salonumuzu alacağımız yere geldik. Böyle bir şehirdeyiz. Böyle değişik bir yer yapmışlar. Şimdi burada normalde zaten ücretsiz belediyemizin sağ olsun kattığı spor aletlerimiz var. Şimdi ne diyor? İlk spor salonunu satın al diyor. Burada hangi dükkanı satın alabiliyoruz? He, ilk spor salonu burasıymış. Ne diyor? Tamam, ilk görevimizi yapalım. İlk spor salonumuzu aldık arkadaşlar. Spor salonumuzun adını da Boran Gym yapalım. Boran G M. Tamam. Boyutu nasıl olsun? Boyut tabela büyük olsun. Genişlik nasıl olsun? Daha geniş olsun. Siyah tabela olsun arkadaşlar. Logomuz da, logomuz da şöyle yumruk olsun. Evet, logomuzun da boyutunu büyütelim. Uygulayalım. Spor salonumuzu açtık. Kardeşim gel, spor salonu açıyoruz. Gel, hoş gel, gel. Yakışıklı abim. <laughs> Neyse, spor salonu camdaki kağıtları temizle diyor. Camdaki kağıtları kaldıralım arkadaşlar. Şöyle sen de bir git abi. İçerisi görünmesin diye camlara kağıt koymuşlar. Onları kaldırıyoruz. Şöyle. Ondan sonra diyor, spor salonundaki çöpleri topla diyor. Toplayıp nereye bırakıyoruz abi? Toplayıp nereye bırakıyoruz? He, dışarıdaki çöp kovasına. Bırak abi, tamamdır. Bunlar gerçekten bayağı pislik bırakmışlar ya dükkanın içinde. Abi ben dükkanı kiralıyorum. Bari temiz kiralayın ya. Böyle pis pis dükkan mı kiralanır ya? Ayıp değil mi kardeşim? Ha? Ayıp değil mi? Zemindeki ayak izlerini falan temizleyin diyor. Abi burada at mı beslediniz? Ne yaptınız? Sandık var, çöp poşeti var. Her şey var. Değişik değişik yapmışlar arkadaşlar. Ne yapalım? Neyse, şimdi burayı temizleyeceğiz. Değişik ayak izleri de bırakmışlar. Yani sıfır kiraladığımız dükkanda çöp var. Çok güzel abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Onları da temizleriz. Sağda para birimimiz var galiba. Daha bir leveliz. Ne diyor? Ayakları temizle diyor. Taba basarak buradan süpürgeyi alabiliyoruz. Şöyle. Bunu temizledik abi. Bunu da temizledik abi. Çok güzel. on numara beş yıldız. Bir dakika dur. Yanlış şeye tıkladım. Heh. Ele geçtik. Bilgisayarı kullan diyor. Burada bir, bir dakika. He, seviye üçte olmanız lazım diyor. Burada tuvalet. Abi tuvalet bile çalışmıyor. <laughs> En az iki ekipman satın al diyor. Tamam, bilgisayarım. Bunlar ne? Bunlar ne abi böyle çöp? Ha, çöpleri de toplamamız gerekiyormuş böyle. Dur neyse, şimdi bir dakika. Önce bilgisayarımızı kullanalım diyor. Ne diyor? En az iki tane ekipman satın alman lazım diyor. Spor salonu. Ee, bir dakika. Bir dakika. Ha, bir, bir dakika. Önce mağazaya girmemiz gerekiyor. En az iki tane ekipman alalım. Ne alalım? Şimdi koşu bandı normalde çok işe yarıyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Koşu bandı almamız lazım öncelikle. Koşu bandı alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Koşu bandı aldık.
Bunu aldık. Başka soyunma sekmesinden dört tane giyinme kabini. Soyunma nerede? Soyunma kabini, giyinme kabini. bir, iki, üç, dört tane de giyinme kabini. Ee, ekstralar sekmesinde çöp almamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ekstralar bir, iki. Tamamdır. Ha, şimdi bunları yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Öncelikle ne diyor? Spor salonunda iki tane ekipmanını yerleştir diyor. Bunu seçelim abi. Ben bunu beğendim. Şunu şöyle bir döndürelim. Şimdi koşu bandını oraya koyacağım. Ağırlıkları buraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle en köşeye kadar götürdük, koyduk. Şimdi diğerini koyalım. Şunu da seçelim. Koşu bantları genelde böyle dışarıya doğru bakarak olması lazım ki insanlar sıkılmadan sporunu yapabilsin. Şimdi ne diyor? Erkek soyunma odasına girip iki tane giyinme kabinini yerleştirdik. Yerleştirelim abi. Erkek soyunma odası da bomboş ha. Vallahi bomboş. Şimdi soyunma kabininin girişi ne taraf? Abi dur. Giriş bu taraf galiba anladığım kadarıyla, değil mi? Aynen. Şöyle. Şöyle. Bunu yerleştir. Tamam. Şunu da şöyle birazcık daha yerleştirdik mi? Tamam. Tamam. Ne diyor? Erkekler soyunma odasına çöp kovası yerleştir diyor. Onu da yerleştirelim. Bir dakika abi, onu bir sal. Bir dakika. Ekstralarımız nerede? Bir tane de çöp kovasını şöyle tam şöyle çıkışa doğru yer, şöyle kapının girişine doğru yerleştirdik mi? Oldu. Kadın giyinme odasına da şimdi çöp, çöp kovamızla şeyimizi yerleştirelim. Şöyle soyunma kabinimizi bir dakika. Hemen şöyle yerleştiriyoruz. Girişi bu taraftaydı. Ee, soyunma kabinlerini böyle duvarın bu tarafına doğru yerleştiriyorum ki hem içerisi görünmesin hem de çok fazla yer kaplamasın. Şöyle hop, tamamdır. Kabinlerde yerleştirdim. İlk üyemizi bekleyin. Bilgisayara git ve üye kaydı menüsünü aç diyor. Evet. Ee, ana sayfaya dönüyoruz. Üye, yeni üye diyoruz. Yeni üye bekleniyor. Yeni üyemizi bekliyoruz arkadaşlar. Üye gelecek ki aynen. Ne diyor? Evet, merhaba. Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Buyurun. Elsa Johnson. Bu teyzemiz yeni üyemiz arkadaşlar. Bu teyze yeni üyemiz. Standartımız üyelik ödemesi sekiz yüz, günlük ödeme iki yüz. Tamam, standartı seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Ablamızı standart üye yaptık. Tamam, şimdi ne oluyor? Yeni üye mi bekliyoruz? Gym kirliliği. Hemen spor salonunu bir temizleyelim arkadaşlar. Ablam soyunma odasına gitti. Biz şurayı bir temizleyelim. Şöyle ver şunları abla. Ver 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 ver. Şimdi spor yapacak ablamız. Buraların temiz olması lazım. Şu makineyi, makineyi boyayabiliyoruz mu? Boyayamıyoruz. Bir dakika. Temizlik. Şunu tamir etmemiz gerekebiliyor mu? Paspas yok. Bu makine harbiden kirli arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle hemen şuradaki şuradaki kiri almam gerekiyor ama alamıyorum. Neden? Koşu bandından dolayı. Orada bir dakika envanter ekleyeceğim şunu. Hemen geri koyacağım. Hemen geri koyuyorum. Bir dakika. Bir dakika, tamam. Şunu şöyle yerleştirelim, yerleştirelim. Hadi. Hadi ablamız sporuna başlasın. Tamamdır. Şimdi yirmi bin paramız daha var arkadaşlar. yirmi bin paramız daha var. Şu çöp, çöpleri de toplayalım.
Ee, yeni üye gelmeden birkaç spor aleti daha satın almak istiyorum. Spor salonu diyorum. Bir dakika. Bunlar ne ya? Bunlar e, görüntü şeyi galiba. Bunları geçelim abi. Mağaza. Mağazada önce ekipmanlar. Şimdi e, dumbbell seti de alalım. Bunu da alalım abi. Bisikletimizi de alalım. Bunu da alalım abi. Bunu da alalım abi. Başka ne kaldı? Tamam, bunlar biraz pahalı şey. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi bunları sırayla yerleştirelim. Koşu aletimizin e, diğerini bir dakika. İlk koşu bandımız nerede? Evet. Şunu da şöyle yerleştireceğiz. Şunu da şöyle. Şöyle şuraya doğru yerleştirdik. Şimdi diğer e, şu dumbbell setini de arkadaşlar şöyle koymak istiyorum. Şu şekilde şuraya yerleştirmek istiyorum. Ortalıkta çok fazla yer kaplamasınlar. Şöyle yerleştirdik. Şimdi başka neyimiz var? Bisikletimiz var. Bisikletimizde bisikletimizi de şöyle yerleştirelim. Başka koşu bandı gelirse gene yerini değiştiririz. Şu şekilde bir dakika. Şöyle duvara doğru yerleştirdik. Başka neyimiz var? Mopumuz varmış. Bunu, bunu nereye yerleştirsek? Şöyle cama doğru yerleştirelim. Şu tarafa doğru. Bunlar, bunlar çok fazla yer kaplamıyor zaten. Bu neymiş abi? Bu neydi abi? Bir dakika, ben bunun ne, <laughs> ben bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Neydi? Row makinesi. Ha, böyle üstüne oturuyorsunuz, çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu da o. Bunu da bunu da nereye yerleştirsek? Bunu da bu aletimizin yanına yerleştirelim. Abla kustun mu buraya? Ne yaptın abla? Aa, kusmuş galiba buraya. Neyse şurayı da şöyle yerleştirdik. Başka neyimiz var? Bir de bu var. Bunu da şöyle birbirine yakın yerleştirelim. Tamam. Şu pisliği bir yerden temizleyelim Allah için. Buraya batırmış ya. Ef, tamam. Ee, şimdi niye hiç yeni üyemiz gelmiyor abi bizim? Herkes karşıda bedava üyelik yapıyor. Kardeşim buyur gel spor salonuna gel. Şuradan bir dakika. Bir dakika. Bir dakika şöyle bir ana menü. Üye listesi. Allah, bir tane üyemiz var. Yeni üye, yeni üye, yeni üye. Buyurun, buyurun, buyurun. Teşekkür ederim yüz elli dolar bahşişiniz için ablacığım. Evet, yeni üye bekliyoruz arkadaşlar ama deodorantı da birazcık sıkalım şöyle, içerisinde mis gibi koksun. Tamam, bunu geri nasıl koyuyoruz? Heh, böyle koyuyormuş. Tamam. Yeni üyelerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Spor salonumuzu açtık Boran Gym olarak. Bu arada arkadaşlar böyle oyunların devamı gelsin istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu oyunun devamını istiyorsanız da yorumlarda yazabilirsiniz. Bu oyunun part ikisini çekebiliriz. Tabi part biri tamamlayabilirsek. Şu an müzik açabiliyor muyuz? Hoparlör bulunamadı. He. Müzik te... Aa evet bak, evet Twitch veya YouTube yayıncısıysanız hoparlör sıkıntı yaratabilir diyor. Doğru söylüyor. Şimdi reklamcı, reklam yerleştirelim bir tane, bir dakika. Bu neymiş? O üç bin. Bir dakika, bunlardan birine reklam verdiğiniz zaman daha da patlayacaksak yerleştir abi. Kalan reklam süresi. on saatliğine reklam verdim arkadaşlar. Nerede o reklam? Nerede lan reklam? Lan reklam nerede? Bir dakika bir dakika, nereye yerleştirdi ya? Bir dakika abi, nereye yerleştirdik biz? Bir dakika. Reklamcı.
Bir dakika, tamam. Place. Allah dur dur dur, üye geldi bir dakika. Ee, kanka sen ne istiyordun? Bir dakika, ne istiyordun sen? Merhaba, standart üyelik. Vay Albert abim benim, sen adamsın. Geç abicim, standart üyeliğini yaptım abicim. Teşekkür ederim. Şimdi bir dakika. Şu tuvalet banyo kısmına bir ilgilenmek gerekiyor. Bir dakika, burada spor salonu, erkek soyunma odası, spa sauna. Oha. Bir dakika. Bir dakika, sauna. Oha, bunlar. Ha, zaten seviyesi yetmiyormuş arkadaşlar. Spa, spa da pahalı birazcık. Bize şey lazım. Şu an arkadaşlar mağazamıza giyinme kabini var, bank var. Duş kabinini alamıyoruz. Kilitli dolap. Giyim kalitesini arttırıyormuş. Hoparlör. Motivasyon alıntı. Ha, bunlar e, tamam, bunlar var. Boyalar var. Boya bence siyah boya yapalım arkadaşlar. Tamam, bunlar ne? Bunlar da bir işe yaramıyor. Şimdi siyah boyamızı bir kullanalım şöyle. Seç abi. Nereye boyayacağız? Şurayı bir boya abi. Şurayı da boya. Şurayı da boya. Şurayı da boya. Adamsın kardeşim. Mükemmel. Ben ben boyacı olacakmışım. Spor salonu hocası olmuşum arkadaşlar. Vallahi boyacı olacakmışım. Spor salonu hocası olmuşum. İki tane iki tane üyemiz oldu bile. Mükemmel ilerliyoruz. Yalnız bir siyah bir beyaz mı boyasak? Vallahi sanki öyle daha iyi olur gibi. Dur. Dur bir dakika. yüzde sekseni bitti zaten onun da. Kötü oldu şimdi. Bir dakika. Bir siyah, bir siyah boyalar. Bir kırmızı. Şöyle bakın. Efsane bir boya taktiğim var. Şöyle. Şimdi onu boyadık ya. Bakın şu şöyle. Heh. Şimdi bir dolu bir boş. Bir dolu bir boş. Bak. Damalı bayrak gibi. Damalı bayrak gibi ya. Ben bu ben bu spor salonu işini bayağı çözdüm arkadaşlar ha. Vallahi ben bu spor salonu işini bayağı çözdüm. Şöyle boyadık mı? Bir boş bir dolu. Tamam, bir boş. Bir dolu. Tamam. Boş dolu. Çok güzel, boş dolu. Tamam. Hadi çok güzel gidiyoruz. Şurayı da boyadık mı? Şöyle şurası da boş dolu. Şöyle şurası da boş dolu. Tamam. Tamam, şimdi dur. Siyahımızı da boyayalım. Aha, yeni üye, yeni üye. Ablacığım geldim geldim geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen yardımcı olacağım. Buyurun, merhaba. Standart üyeliğe katıl olmak istiyorum. Teşekkür ederim ablam benim. Buyurun buyurun geçin. Sporunuzu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi spor salonunu boyamaya bir devam edeyim bir dakika. Siyahımız neredeydi? Bir dakika, ne oldu o makineye? Abi makineyi bozmuşsunuz ama olmaz ki böyle. Bir dakika, ekipmanı toparla diyor. Hemen toparlayalım abi. Ekipmanı toparla. Hop, tertemiz oldu. Aha, abimiz gitti. Görüşürüz Muhittin abi. Neyse, şöyle duvarlarımızı boyamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Spor salonunu gün geçtikçe daha da ilerleteceğimizi düşünüyorum. Bence mükemmel bir spor salonu yapacağız. Oyun gerçekten keyifli olmuş. Abla iyi, sana iyi sporlar diliyorum. Şimdi kırmızıda kaldık. Tamam, siyah. Sonra bir daha siyah. Sonra bir daha siyah. Burası zaten boyanmıyor. Siyah, kırmızı, siyah. Tamam. Çok güzel ilerliyoruz. Valla bu boya işini iyi ki düşündük arkadaşlar. Mükemmel oldu. Ablacığım kaç, üstüne boya damlayacak. Kaç. Vallahi üstüne boya damlayacak ablanın. Şöyle şurayı da boyadık mı? Şöyle on numara beş yıldız. Hadi bakalım. Hop şurada. Level iki olmuşuz arkadaşlar. Ee, yüzde yirmi iki yıldız diyor. Spor salonumuzun çekiciliği ne kadar acaba? Onu nasıl anlayabiliyoruz? Onu bir Onu bir öğrenmek gerekiyor. Şimdi şurası, şimdi bir dakika bak. Kadınların şeyini, odasını şurayı kırmızı yapacağım. Erkeklerin olduğu yeri siyah yapacağım. Çünkü daha şık duracaktır bence yani. Şöyle bakın şimdi burası tamamen kırmızı ya. Bak şimdi dur bir dakika. Geri şeyi seçelim. Boyayı seçelim. Şurayı da full siyah yapalım. Bir dakika, üye gelmiş mi? Gelmemiş. Tamam, boyamaya devam abi. Şurayı da tamamen siyah yaptık. Gerçekten gerçekten bence Allah dur, nereye boyadım lan? Lan oyun dondu. Ve oyun çöktü. Bir yere boy, yanlış bir yere boyadık. Heh, tamam düzeldi. <laughs> Oyun bile şaşırdı, dedi ki lan nereye boyadın lan dedi, boşluğu boyadın dedi. <laughs> Oyun bile şaşırdı arkadaşlar. Ondan dolayı bir şey oldu orada. Evet, tuvaletimiz falan da güzel olmuş. Buralar temiz mi? Temiz, çok güzel. Çöp, çöp de temiz. Burası temiz mi? Buralar da temiz. on numara. Aha, yeni bir abimiz gelmiş. Geldim abi, geldim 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 geldim. Ne diyorsun abiciğim? Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Leo Thompson. Buyur abim benim. Sen adamsın ya. Sen var ya adamsın abi. Ben şurayı bir temizleyeyim. Ayak izi olmuş. Doğru söylüyorsun. Haklısınız. Ayak izi olabiliyor. Bazen kirlenebiliyor böyle yerler. Evet, şimdi bize ekstra ekstra şey daha lazım arkadaşlar. Soyunma kabini lazım. Şimdi e, insan sayısı arttıkça bir dakika, tavanı seçebiliyor muyuz? Neydi? Taş tavan, modern tavan. He, bunlar gitgide geliştirilebilir şeyler. Ön yüz mesela. Burayı geliştirebiliyoruz. Ondan sonra boks eğitimi varmış. Ha, resepsiyonu, resepsiyonu kaliteli bir şekilde yapabiliyoruz. Tamam, bize şimdi soyunma odasını geliştirmek lazım arkadaşlar. Soyunma odasına ikisine de birer tane daha şey aldım. Ee, birer tane bank alayım. Birer tane de dolap alalım. Tamam. Çok güzel oldu bence. Şimdi gidelim. Bakın önce erkekler soyunma odasını inşa et diyoruz. Soyunma odasını seçiyoruz. Şimdi bunu arkadaşlarım böyle çok güzel bir şekilde şuraya gene hop şöyle yerleştirdik. Tamam. Şimdi diğer yerleştireceğimiz şey ise kilitli dolap. Dolapları şu şekilde karşıya yerleştirmek istiyorum abi. Bir dakika. Heh. Dolabın kapağı burada olması gerekiyor. Şöyle yerleştirdik. Tamam, bir tane de bank yerleştirmek istiyorum. Soyunma odası, bankı. Aynen, bankı da hatta şöyle koyayım ki insanlar burada otursun. Tamam, gidelim kadınlar soyunma odasına da aynı şekilde bankımızı koyalım. Burada ne var lan? Aha, ağırlık <laughs> ağırlık duvardan bu tarafa gelmiş ya. Şimdi dur. Soyunma odası, şu kabini de şöyle koyalım. Kabini de koyalım. Şimdi üye sayısı arttıkça belki aynı anda girip çıkmak isteyecekler. Yapamayacaklar. Ondan dolayı bunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane de kilitli dolap. Dolabı da şöyle karşıya koymuştuk değil mi? Aynen, dolapları da şöyle şu şekilde hop koyduk. on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Evet abi. Abi sen kötü kokuyorsun ya. Sana bir deodorant çakalım abi, dur. Dur, çok güzel. Abi bir dakika, geldim ablacığım. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, standart üyeliğe Lana. Ee, bir şey diyeceğim. Yani biriniz de V I P üye olsun artık değil mi arkadaşlar? Kimse V I P üye olmuyor. Bir garip oldu bu. Bir dakika, vallahi garip oldu. Bir dakika. Mağaza, ekstralar var. Tamam, boyalar, döşemeler, dekorasyon. Tamam, soyunma odası. Alabildiğimiz bir şey kalmadı artık. Ekipmandan Ekstra bir şey alabilir miyim? Ekipmandan da bari seviyemi bekleyeyim de yüksek kaliteli aletler alayım değil mi arkadaşlar? Yan taraftaki spor salonu da var. Ne diyor? Burayı da satın alabiliyoruz ilerleyen seferlerde. Şimdi gym kirliliği diyor. He, yerler kirlenmiştir. Yerleri bir temizleyelim abi şöyle. Yerleri bir temizleyelim. Başka kirli bir yer kaldı mı? Kirli bir yer. Hiçbir yer kalmadı. Tamam, çok güzel. Şuraya bir tane daha mop alalım. Mop alalım bir dakika. Neredeydi o? Bir. iki tane daha ondan aldım. Başka koşu bandına ihtiyaç var mı? Koşu bandına ihtiyaç yok bence. Başka, başka, başka da, başka da, başka da, başka da bir şeye ihtiyaç yok arkadaşlar. Şu makinenin de hiç kullanıldığını görmedim ama inşallah kullanacaklar bakalım. İnşallah kullanacaklar. Şöyle şunu çeviriyoruz. Şöyle hop bir tane koyduk. Şöyle hop bir tane daha koyduk. Tamam, üç tane mopumuzu da yan yana koyduk. Ablamız da çalışıyor. Üye sayımızı gitgide arttıracağız inşallah. Vallahi spor salonu bence on numara oldu arkadaşlar. Bakalım şöyle bir dışarıdan. Dışarıdan bir bakalım. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Logosuyla, tabelasıyla, iç böyle tasarımıyla bakın şöyle giriyorsunuz içeri. Bir dakika, dışarıyı boyayabiliyoruz mu lan? Bir dakika. Bir dakika bakayım. Nereye boyadım lan? Lan neresi boyandı anlamadım ki, ben dışarıyı boyayabiliyoruz mu diyordum. Tavanı mı boyadım? Bir dakika, burayı boyayabiliyoruz mu? Yok. İç, iç duvar mı boyandı? Vallahi iç duvar boyanmış arkadaşlar. Ben dışarıyı boyadım sandım. Dışarısı boyanmıyorsa ne yapayım ya ben iç duvarı. Tamam neyse şuralarda boyak. Tamam boyanabiliyor mu? Tamam boyanamıyor arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Güzel bir görüntü oldu. Şurayı da burayı da siyah yapalım. Şöyle. Aynen. Siyah güzel oldu bence. Bakın bu taraflar kadın bölümü, bu taraflar erkek bölümü. Erkek bölümüne üç tane kabin, bir tane bank, bir tane de alet koyduk. Tuvalet, <laughs> tuvalet. Oo, oo, oha, oha sıra oldu. Dur, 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 dur. Ne diyor? Düşük sınıf. Tamam ablacığım, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Görüşmek üzere. Sen geç, sen geç. Sıradaki gelsin. Sıra... Abla kötü kokuyorsun, git ya. Bu ne diyor? Merhaba standart üyelik. Tabii abicim, tabii abicim, buyurun. Hemen buyurun. <laughs> Var ya spor salonu patladı galiba. Patladı, dur. Ne diyor? Merhaba standart üyelik Alper. Alper'cim teşekkür ederim standart üyelik için kardeşim. Sen de buyur geçebilirsin. Sen kimsin abi? Sen kimsin? Sen ne diyorsun? Merhaba standart üyelik Ernest. Tamam Ernest abim benim, sen adamsın ya. Senin karizmanı seveyim ya. Git abi. Git. Şimdi bizim spor salonunu daha da geliştirmemiz gerektiği anlamına geliyor arkadaşlar. Soyunma odasına birer tane daha şey satın aldım. Ee, giyinme kabini. Birer tane daha dolap alalım. Ekipman olarak da bir tane daha makineden alacağım. Ondan sonra bir tane daha koşu bandı alacağım. Bir tane daha bisiklet alacağım. Tamam. Bir tane de bunlar alalım. Tamam. Hemen şimdi önce ilk önce ekipmanlarımı koymak istiyorum. Koşu bandımızı şöyle koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle olabildiğince yakın. Şimdi diğer koşu bandımızı da bisikletimizi de şöyle koyacağım.
Şöyle koyduk abi bisikletimizde. Tamam, şimdi hemen bir dakika. Şu aletimizi de şöyle çevirelim. Şöyle bir dakika. Bir dakika ablacığım. Şöyle şunu da şöyle olabildiğince nizami bir şekilde koymaya çalışıyorum ki sıkıntı olmasın arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk. Mükemmel mükemmel. Şimdi soyunma kabinimizi de hemen yerleştirelim. Soyunma kabini şöyle. Evet, bir dakika, kimse gelmeden şöyle. Hadi abi hop, tamam, onu da yerleştirdik. Şimdi bir tane daha dolabımız vardı hatırlarsanız. O dolabımızda her odaya iki dolap, işte dört soyunma kabini koyuyorum arkadaşlar. Gitgide bunu üye sayısı arttıkça arttıracağım ben de. Bakayım üyelik gelen yok. Tamam, hemen şuraya da koyalım. Soyunma dolabımızı koyalım önce. Bir dakika. Bir dakika abi, şu dolabı şöyle koyduk. Şimdi bir dakika. Şuraya da soyunma odasının şeyini koyalım. Kapısını koyalım. Abi biri yerde pantolon bırakmış ya. Yuh diyorum. Pantolon niye bırakıyorsun abi? Ciddi misin sen? Ey ter kokuyor bir de. Götür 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 götür. Çöpe attık. Geldik. Ablacığım sen ne istersin? Merhaba, standart üyelik. Tabii ablacığım, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Şimdi hemen yerdeki pislikleri temizleme vakti arkadaşlar. Şunları bir temizleyelim. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Bir de çalışan alma gibi bir özellik vardı galiba. Onu da bir öğren. Dur, makinaların makinaları dağınık bırakmış. Eşyol eşekler. Hemen şu makinamızı tamir edelim arkadaşlar. Bir dakika, şu ekipmanı da toplayalım. Hemen hemen hemen. Şöyle başka bozuk ekipman var mı? Tamam, şu makinaların tamirata ihtiyacı var mı? Tamir edelim abi. Tamir edelim abi. Senin, seni de tamir edelim. Sen fullsün. Sen zaten yeni aldık. Sen birazcık hırpalanmışsın kardeşim. Sen de öyle. Oh, seni ne yapmışlar lan öyle? Heh. Tamam, bütün makinaları elden geçirdik. Vallahi, vallahi mükemmel oldu. Abla sen, sen ne kokuyorsun böyle ya? Ee, abi sen, sen soğan mı yedin? İyi, iyi. Abla sana da sıkalım. Ye, ye. Sana da sıkayım hacı. <laughs> Herkese sıkıyoruz arkadaşlar. Herkese sıktık. Şimdi do- odalardaki soyunma odalarının tamire ihtiyacı oluyor mu? Bunların tamire ihtiyacı var mı? Bunların tamire ihtiyacı yok arkadaşlar. Gym kirliliği diyor gene. Abi şu makinaları adam gibi koyun ya. Vallahi dalacağım, kafa göz dalacağım size ya. Vallahi dalacağım ya. Şuraları da temizleyelim arkadaşlar. Ne oldu abla? Ne oldu sen? Sen neye can sıkıldı? Abla niye sinirlendin sen? Kötü bir şey mi oldu lan? Ne oldu? Bir dakika, saat kaç oldu? He, yedi ve dokuz arasında kapatmalısınız diyor. Saat kaç ben görmüyorum. Ha, bir dakika, saat daha on sekiz arkadaşlar. Hava kararmadı. Abim çok hayran kaldı ya. Vallahi hayran kaldı ya. Neyse. Çok güzel devam ediyoruz arkadaşlar. beş K paramız daha var. Güzel ilerliyoruz. Bir dakika. He, çalışan satın al. Ne diyor? Temizlikçi, temizlikçi, temizlikçi. Günlük maaş beş yüz elli. Biz günlük daha o kadar kazanmıyoruz ki abi. Günlük daha o kadar kazanmıyoruz. Bir dakika. Bir dakika, ne oldu? Üye listemize bakalım. Kalan üyelik iki gün. Kalan üyelik iki gün. Aa, iyi gidiyoruz ha. Vallahi güzel bir tahmini günlük kazanç bin iki yüz seksen dört arkadaşlar. Toplam on üyemiz var. Vallahi bu spor salonu işini tutturduk arkadaşlar. Az önce bayağı kalabalıktı. Bir anda boşaldı, kimse kalmadı. Abla! Vallahi kimse kalmadı arkadaşlar ya. Temiz spor salonu da temiz ama. Vallahi kimse kalmadı. Sinek avlıyoruz. Kankalar! Oğlum gelin sen de spor salonunda size bir üyelik çakayım burada. Niye spor yapıyorsunuz ya?
Gel ağırlık kapışması yapalım mı? Ne? yetmiş beşe gel hadi hadi kapışalım hadi. Şimdi nasıl oluyor? Bir dakika. Bam. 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 Vallahi kazandık mı? Ne oldu? Bir dakika. Çat. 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 Vallahi ne oldu? Hadi. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Allah, rakiple aynı anda gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi rakiple aynı anda gidiyoruz. Hadi. Hadi ne oldu? Ben dört dört. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Berabere mi kalacağız? Ne olacak? Ne oldu? Kim? Aa, kazandım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Benim spor salonum var lan. <laughs> Oha, şaplakla mı atabiliyorum? Çat. Vallahi şaplakla atabiliyormuşum arkadaşlar. Neyse bakalım şöyle spor salonumuz ne durumda? Şu makinamız sağlam mı bunlar? Bunlar sağlam. on numara. Hiçbir sıkıntı yok. Vallahi cincik gibi. Ama ve lakin saat on sekiz kırk sekiz oldu. İçeride kimse var mı? İçeride kimse var mı? Bak. Ya terbiyesiz misin abi? Bir dakika, terbiyesiz misin? Ha? Neyse çöp. Aa, çöpleri çöpe de atabiliriz. Çok iyi, çok iyi. Ben ben spor salonunu beğendim arkadaşlar. Güzel oldu. Vallahi bugünlük bence spor salonu bu kadar işlettiğimiz yeter. Hatta şöyle kapatabiliyor muyuz? Bir dakika. Nasıl kapatıyoruz? Şöyle. Bir dakika. Ee, daha, he, daha kapatamazsın diyor. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, spor salonumuzu açtık. Bayağı da işlettik. on tane de spor salonu üyemiz oldu. Güzel bir oyun oldu. Eğlenceliydi. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Bu oyunun devamını istiyorsanız da like atıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.